Yengeç burcu kadınlarına ve Yengeç burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta Yengeç burcu kadınının ve Yengeç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarınız, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz, bakalım nasıl seyredecek, ailenizle ilgili olan bölümde neler yaşanacak, kartlar Yengeç burcu kadınları ve Yengeç burcu erkekleri için neler söyleyecek hep birlikte göreceğiz. Yorumlamama Yengeç burcu kadınlarıyla başlıyorum. Daha sonra Yengeç burcu erkekleriyle devam edeceğim ve videoyu sonlandıracağım. İyi seyirler. Yengeç burcu kadınları Ekim ayının son haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Yengeç burcu kadınları Ekim ayının son haftası için kartlarımı kestim ve Yengeç burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Ailenize vermiş olduğunuz destekle ilgili önemli gelişmeler var. Ailenizle ilgili finansman konularla ilgili gelişmelerin haricinde sizin onlara vermiş olduğunuz destek veya almış olduğunuz desteğin kuvvetli bir enerjisi bu hafta Yengeç burcu kadınlarının hanesinde. Yengeç burcu kadınlarının aslında potansiyel enerjisine baktığımız zaman aile, aile içerisindeki birliktelikler, aile içerisindeki destekler ve aile içerisindeki bütünleşmeyle birlikte organize etkinlikler, organize çalışmalar denebilir sevgili Yengeç burcu kadınlarının potansiyel enerjisinde. Peki Yengeç burcu kadınlarının aşk hayatına geldiğimiz zaman yeni bir ilişki mi var? Yeni bir duygu yoğunluğu var. Çok gürültü var bu arada, pardon. Şimdi Yengeç burcu kadınlarının aslında içinde bir takım beslemiş olduğu duyguların açığa çıkmasıyla ilgili, utanmayla ilgili, hani bir beyefendiye duygularınızı belli etmiyordunuz, söyleyemiyordunuz, kaçıyordunuz. Sürekli sürekli böyle içinizde yoğun duygular yaşıyordunuz. Sanki bu yoğun duygular artık kendini gitme enerjisine mi bırakıyor? Artık beklediğiniz cevabı almayarak yeni bir aşka, yeni bir beklentiye ya da yeni bir duruma mı yelken açan Yengeç burcu kadınları var? Şimdi şöyle bir şey söylenebilir Yengeç burcu kadınlarının aşk hayatıyla ilgili. Hayatında bir adam olan Yengeç burcu kadınlarıyla başlayalım. Hayatınızda olan bu adamla ilgili bazı beklentilerinin olumsuz gidişiyle ilgili bir enerjiden sonra sevgili Yengeç burcu kadınları sanki ilişkisine ara vermek, ilişkiyi sonlandırmak, adamdan bilgi almak istememek, adamdan gizlenmek, bu hayatınızdaki bulunan adamı cezalandırmak ya da sizsiz kaldığı zaman hangi duyguları yaşayacak dercesine biraz sanki adamdan uzaklaşmak isteyen bir İkizler Burcu, Yengeç burcu kadını var.
Yengeç burcu kadınları aslında mutsuz olduğu bir ilişkiyi yaşamak istemezcesine artık kessin bitsin ya ben uğraşmak istemiyorum bu ilişkiyle diyen bir yengeç burcu kadını var. Ben bu ilişkide mutlu değilim. Ben beklentilerimi, aradığım mutluluğu ya da ümit ettiğim, senden beklediğim enerjiyi artık senden alamıyorum diyen bir yengeç burcu kadını var. Biraz da akrabalardan alınan destekten birazcık da gönlü kabarmış yengeç burcu kadını var. Yengeç burcu kadını biraz daha böyle kabuğunda, kendi dünyasında, kendi hanesinde, kendi iç dünyasında yaşamak istiyor duygularını. Biraz daha böyle sanki aşka kapalı bir hayat yaşamak, aşka kesinlikle kesinlikle izin vermeyen, kendi duygularıyla, kendi düşünceleriyle, kendi dünyasında, kendi halinde mülayim bir zaman dilimi geçirmek isteyen yengeç burcu kadınlarından bahsediliyor. Çünkü akraba ve aile ilişkileri, dost ilişkileri o kadar sağlam ve o kadar bütçesel anlamda güçlenmiş, kenetlenmiş bir aileye sahip ki şu aralar akrabaların belki de hanenizde oluşu, anne babanın daha ağırlıkta bastığı, ağırlık bastığı duygular ya da onların dizginlediği bir takım ne derler ona? Kurallar, anne ve babanın koymuş olduğu kurallardan dolayı aşk hayatınıza şu an için müsaade verilmeyişi. Bununla ilgili bir enerji var. Yani daha çok böyle akrabalar arasındaki yoğunluğun artışından dolayı müsaade verilmeyen bir ilişkiden bahsediliyor. Ve meslek yaşantınızdaki önemli bir makinanın, önemli bir aletin, önemli bir gidişatın, önemli bir yeni bir icat, yeni bir buluş, yeni bir gündemin meslek yaşantınıza geçişiyle birlikte harekete geçilmesi, finansınızı değerlendirmek ya da finansınızı aktif duruma geçirebilmek için sanki böyle kamu kuruluşlarının, lokallerin, partilerin, siyasal ve toplumsal olarak grupsal etkinliklerin, organizasyonların, festivallerin, konser alanlarının, fuar alanlarının etkin olduğu yerlerde yeni enerjiler içerisinde bulunduğunuz bir zaman dilimine geçiş yapan Yengeç Burcu kadınlarının enerjisi var finansman anlamda. Bu enerji daha önce yaşamadığınız bir enerji olduğu için belki de aşk yaşantınıza dizginlerinizi vurmanız bu sebebiyetten olabilir. Çünkü meslek yaşantınızda öyle bir enerjinin içerisinde, öyle bir öğretinin içerisindesiniz ki bu hafta sevgili Yengeç Burcu kadınları. Hani Öğreniminiz ve öğrenimlerinizle deneyimlerinizin harmanlandığı bir süreç olduğu için belki de aşk hayatı sizin hayattaki karar noktalarınıza, karar merkezinize hep böyle bu zamana kadar engel olduğu için artık hani silkelenmiş ve demiş ki kesinlikle aşk istemiyorum, kesinlikle bir adam istemiyorum, kesinlikle bir problem ya da bir gönül bağı istemiyorum ki şu öğretide, şu meslek yaşantımda ya da kariyer noktamdaki varacağım noktada neresiyse oraya bir varayım. Ondan sonra evet belki de tekrar aşka yelken açabilirim, tekrar aşka izin verebilirim hayatımda. Ama şu an Yengeç Burcu kadını der ki çok güzel bir öğretinin içerisindeyim. Hayat bana çok güzel öğretiler sunuyor. Çok güzel insanlarla, çok güzel birliktelikler, çok güzel frekanslar yakaladım ve bu frekanslardan da kopmak istemiyorum. Bu daha keyifli, bu daha eğlenceli. Finansımı da sağlamak, yere ayaklarım sağlam bassın istercesine hareket etmek hususunda da önemli bağlantıları olan kamu sektöründe, kamunun ve toplumun izin verdiği kurum ve kuruluşlarda da yer aldığınız için bu hafta özellikle çok kalabalıklar içerisinde çok yoğun tempoda çalışacağınız için şey yapmak yani aşka da zaten zamanınız yok. Öyle söyleyeyim yani, hani aşkı düşünecek, meşkı düşünecek bir adam uğruna gözyaşı dökecek ya da üzülecek ya da sıkılacak bir durumunuz yok. Çünkü inanılmaz derecede kalabalıksınız. Hem aile olarak, akraba olarak, çevre olarak hem de iş yaşantınıza, sektör yaşantınıza baktığım zaman gerçekten etkinlikler, organizasyonlar, faaliyetler, düğün, nişan belki de hani bu şekilde kalabalık ortamlarda bulunacağınız bir zaman dilimi ve akrabalarınız, aileniz der ki kızım artık evlen, artık hayatında bir ilişki yok ya da bir ilişki varsa artık evlen be kızım, artık bir yuvanı kur, artık hayatında yeni bir aşka izin ver. Bak biz senin yaşadığın travmatik durumları biliyoruz, senin çıkamadığın noktaları da biliyoruz ama bu duygularının artık üzerinden bir sünger geç ya da sünger geç diyorum ya. Bu duyguların üzerine artık göm ve yeni bir duyguya, yeni bir enerjiye, yeni bir aşka, yeni bir hayata yelken açtığım bu süreçte senin mutlu olduğun, senin duygularını harekete geçiren, seni tekrar hayata bağlayan ya da hane içerisindeki huzurunu sağlayacak nokta neyse söyle bize, biz de devrede olalım ve hayatındaki bu olumsuz giden ve evlilik yaşantınız olabilir, nişan evliliğiniz olabilir ya da evreniz olabilir veya yaşadığınız ilişkiyle ilgili gitmeyen ya da vefat durumuyla ilgili önemli bir durumda yalnızlık hissettiğiniz, yalnız duygular yaşadığınız, yalnızlığa gömüldüğünüz ve içinden çıkamadığınız bir takım duygusal travmatik durumların aşılması hususunda sizin yanınızda destek olan, size tekrar enerjinize tekrar geri dönüşümünüzle ilgili kuzeniniz, yeğeniniz, akrabanız veya uyumlu çiftlerin devreye girişiyle birlikte hayatınızın tekrar olumlanması için ya da böyle akrabalarınız işte tanıdığı bir erkek arkadaşları vardır. Sizinle tanıştırmak, işte evlilik hususunda ciddi düşünen bir beyefendiyle sizin bir araya gelmenizi isteyen, size böyle hani tekrar toparlanmanızı sağlamak isteyen akraba çevreniz var sevgili Yengeç Burcu kadınları. Yengeç Burcu kadınlarının aynı zamanda akrabalarıyla ilgili olan kısımda ay size akrabalarınız şart koyuyorlar bu hafta. Diyorlar ki evlenirsen diyorlar istediğin dükkanı açarız, istediğin arabayı alırız, istediğin evi alırız. Ya da ayrılırsan. Çok önemli bir durum var bu hafta. Muhtemel olasılıkla evlenmeniz hususunda size gelen bir teklif var. Eğer ki evlenirsen bu kadar bütçeye sahip olacaksın. Evlenirsen işte sana araba alacağız, ev alacağız gibi baskıcı karakterler var bu hafta ailede, akrabalarda. Evlenirsen daha güvende olursun. Bu adam senin yanında olur. Siz de evet aşka kapılarınızı kapatmışsınız. Artık istemiyorsunuz. Kendi hayatınızda çok güzel bir çevre, çok güzel bir meslek, çok güzel bir kariyer yaşantısı ya da çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar edinmiş olabilirsiniz. Ama akrabalarınız diyor ki biz senin güvende olmanı istiyoruz. Biz senin bir erkeğin kolu kanadı altında evinin, yurdunun, çoluğunun, çocuğunun olmasını istiyoruz. Eğer sen de hayatta bir evin, araban ve hayatın olsun istiyorsan evleneceksin kızım diyorlar size. Bu hafta vallahi akraba, vallahi demeyeyim dedi olmazmış. Akrabalarınız, aileniz, çevreniz sizin evlenmeniz, bir hayatınızda bir adım almanız hususunda çok baskıcı davranıyorlar. Çünkü diyorlar ki bu hayat tek, tek başınıza gitmezmiş. Arkadaşlarınızla kesinlikle yürümeyen bir durummuş. Arkadaşlarınız ve siz, arkadaşlarınız ve eğlence, arkadaşlarınız ve her zaman dostluklar, arkadaşlıklar baki kalır zihniyetinden sıyrılmanız hususunda akrabalarınız ve aileniz der ki artık evleneceksin, evliliğini kurtaracaksın, evliliğini kurtarmak için mücadele vereceksin. Arkadaşlarını ve arkadaşlarına bir yere kadar Kesinlikle ve kesinlikle artık evlenmelisin. Erkek arkadaşınız varsa erkek arkadaşınızı tanıştırmak, erkek arkadaşınızla tanışmak, erkek arkadaşınızla bir adının konulması, ilişkinin adının konulması hususunda baskıcı tavır. Aileniz, akrabalarınız çünkü şey diyor hani mali sıkıntıysa diyor, mali sıkıntını da çözelim hadi diyorlar. Yani hani bu böyle olmaz diyorlar. Yani çok aileyle ilgili önemli bir baskıcı bir karakter var. Anneannemin, babaannemi, annemi, babamı artık böyle elini masaya koymuş bu hafta. Bilginiz olsun sevgili Yengeç Burcu kadınları. Aslında yolunda gitmeyen bir iş var ise meslek yaşantısıyla ilgili, akrabalarınızla ilgili, akraba ziyareti sırasında siz Yengeç Burcu kadınları bir akrabanızın yanına gidiş ya da bir akrabanızın bir arkadaşıyla sizin yanınıza gelişi sizin yeni bir aşka da yelken açmanıza sebebiyet veriyor. Öyle de yorumlayabilirim bak. Sanki böyle hayallerinizin beyaz atlı prensiniz, akrabalarınızın tanıştırdığı kişi. Sanki onun ışığı var. Hani birden böyle aşka perdelerinizi kapattınız dedim ya, hani böyle gidiyorsunuz artık kendi dünyanız, kendi arkadaşlarınız. Ama burada akrabalarınızın orada bir tane bir aşk var. Bir sevgi var. Ve sanki onların yanına gidiş, onların yanında kısmetinizi buluş, onların yanında tekrar mutluluğunuzun, hayallerinize ulaşmanız hususunda bu insanların vesile olmasıyla ilgili bir adamın sizin hayatınıza renk vermesi, akrabaların tekrar gündeminizde oluşu, akrabalarınızdan alınan destek. Bu hafta Yengeç Burcu kadınları çok kalabalık ya. Hayırlısı olsun bakalım. Yengeç Burcu kadınları. İşini kış tut da yaz çıkarsa bahtına. İnsan başladığı işin zor ilerleyeceğini ya da olumlu sonuç vermeyeceğini en başta düşünüp kendini ona göre hazırlamalıdır ki sonunda bir olumsuzlukla karşılaştığında hayal kırıklığına uğramasın. İşini kış tut da yaz çıkarsa bahtına. Atasözü bu hafta Yengeç Burcu kadınlarının bize öğretmiş olduğu atasözüydü. Teşekkür ederiz Yengeç Burcu kadınları. Yorumlamamı ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Yengeç Burcu erkeklerine. Bakalım Yengeç Burcu erkekleri Ekim ayının son haftasında nasıl bir mesaj ve uyarıyla karşı karşıya kalacaklar. Yengeç Burcu erkekleri Ekim ayının son haftası için kartlarımı karıştırıyorum.
Ekim ayının son haftası Yengeç Burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve Yengeç Burcu erkeklerinin potansiyeli. Oo! Yengeç Burcu erkekleri biraz önce Yengeç Burcu kadınlarına çıkan, aşk yaşantısında çıkan gidişat. Mutlu değilim kardeşim, ben gitmek istiyorum. Aradığımı bulamadım. Beklentilerime cevap alamadım. Beklentilerime cevap alamadığım yerde daha fazla mutsuz yaşayamam. Daha fazla olsun diye uğraşamam. Daha fazla sabrım kalmadı diyen, rica ederim Feride Hanım. Daha fazla sabrım kalmadı arkadaş. Ben bu diyarı terk etmek, gitmek istiyorum. Artık olumsuz enerjiler, mutsuz enerjiler beni yoruyor be kardeşim. Ben buraları terk etmek istiyorum. Yani yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiğiniz bu vakitte birazcık daha bence sabretmeniz gerekli bir süreç sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Hemen böyle terk etme enerjisindeyseniz durumları biraz daha sakin, biraz daha bekleyin. Çünkü artık son taşınız kalmış. Bak son bir tane kalmış. Hepsi tamamlanmış. Ama bir tane eksik, mutsuz olan bir yer var. Bu da sizin kendi egonuz. Egonuzla bu kadar tartışma içerisindeyken her kimsenin hayatı dört dörtlük değil. Bu bir önce kendinize bir tabu olsun. Siz her şeyin dört dörtlük olmasını istiyorsunuz ve dört dörtlük olmadığı zaman da hep böyle gideyim, kurtulayım, kaçayım, çok mutsuzum, kimse üzerime gelmesin, aman beni kimse ellemesin diye böyle kendi kendinize egonuzla mücadele etmek için sanki böyle bir anda silip atma enerjisindesiniz. Mücadeleci ruhunuzu kaybettiğinizi gördüm enerji olarak. Neden mücadeleci ruhunuzu kaybettiniz? Bunu da siz kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Egolarınızla birazcık yüzleşmeniz mi gerekli acaba bu hafta? Şimdi Yengeç burcu erkeklerinin aşk yaşantısına baktığım zaman aşkta artık söz sahibi benim. Benim sözümün üzerine söz tanımıyorum. Eğer benim kurallarım, benim kurduğum oyun, benim kurduğum düzen ve benim kurduğum yaşantı işine geliyorsa başımın tacısın ebe kadın der Yengeç burcu erkekleri. Her şey dengededir der hayatta. Sen benim hayatımın merkezindesin ve sen olmadığın zaman benim işlerim yolunda, akışında tabii ki gidecek. Tabii ki hayat devam ediyor. Fakat benim sana verdiklerim ve benim sana sunabileceklerim bu kadar diyen Yengeç burcu erkeklerinden bahsediliyor kartlarda. Aşk ve ilişki anlamında hayatındaki bir kadının mücadelesini vermek hususunda belki de hani böyle artık gitmek enerjisi ya.
Artık hani böyle mutlu olmak için o kadar çok taviz vermişsiniz, o kadar çok kendinizden vermişsiniz ki hani artık restini de çeken bir yengeç burcu erkeği var. Hani ben sana bu kadar verebilirim, sen benim hayatımda bu kadar olabilirsin, ben senin hayatına bu kadar dokunabilirim diyen yengeç burcu erkekleri aynı zamanda da iyi bir baba olabilirim, iyi bir yönetici olabilirim, hayatımızı güzel kurabilirim, hayatımızı her anlamda aydınlık düşüncelerle idame ettirebilirim, yolunda götürebilirim. Ama sen benim zaman akışlarımda yanımda yok isen su bile testi su yolunda kırılır diyen yengeç burcu erkeklerinden bahsediliyor. Yani yengeç burcu erkekleri biraz da artık hani kadın arkadaşına, hayatındaki bulunan kadına kabuliyeti öğretiyor birazcık. Hani sizin hayatınızla ilgili kabuliyet aşamasıyla ilgili önemli bir süreç. Kadın arkadaşınızın sizi hayatında ne kadar kabul ettiğiyle ilgili bir zaman. Ve bu zamanda da işine geliyorsa geliyor, gelmiyorsa herkes yoluna dediğiniz bir zaman. Aynı zamanda sizin bu hususta yengeç burcu erkeklerinin aşk illa böyle bir kadın aşkı da bahsetmeyebilirim bu hafta yengeç burcu erkekleri için. Çünkü yengeç burcu erkeklerinin biraz daha ilahi anlamda da bir aşk yükselişi var. İç dünyasındaki yükselişiyle ilgili, dualarıyla ilgili, ibadetleriyle ilgili biraz daha böyle Yüce Rabbimiz Allah'la aranızda olan sohbetin, muhabbetin gidişatıyla ilgili, isyanıyla ilgili, olumlamalarıyla ilgili, olumsuzluklarıyla ilgili, kendi iç mezhensel dünyanızla ilgili bazı durumların yükselimleriyle ilgili olan kısımda da bir aydınlanma yaşamak isteme eylemleriniz var bu hafta sevgili Yengeç burcu erkekleri. Bununla da ilgili önemli bir süreç ve meslek yaşantınız, finansınızı sağladığınız yer, arkadaşlarınızla olduğunuz her ortamda, arkadaşlarınızın, iş arkadaşlarınızın ve sosyal arkadaşlarınızın olduğu her alanda eğlenmeyi, yemeyi, içmeyi, konuşmayı, sohbeti, muhabbeti seven, çok sevilen ve sayılan kişiler olarak hayatınızda kurmuş olduğunuz düzenin bozulmamasını istediğiniz ve sektörel anlamda da kazancınıza kazanç eklemek, birikimlerinize birikim sağlamak için sanki böyle arkadaş çevrenizde konuştuğunuz, sohbet ettiğiniz ve düşeş yerler dediğimiz, zararına dediğimiz satışların gerçekleştirdiği alanlarda beklediğiniz bir sonucun Beklediğiniz bir yerin sonuçlanmasıyla ilgili finansınızı değerlendirdiğiniz ve kazancınıza kazanç eklemek hususunda alım satımlarınızın fazlalaştığı bir döneme geçiş yapmışsınız. Bu da size bu hafta keyif veriyor. Bu küçük ticaret de olabilir, büyük bir ticaret anlaşması da olabilir ama bu ticaret anlaşması her ne olursa olsun size çok büyük bir keyif verecek. Çok güzel arkadaşlıklar, çok güzel dostluklar kuracakmışsınız. Ve siz önemli bir gelir kaynağının yeni bir işte kurulması için ya da değerlendirilmesi için arkadaşlarınız ve dostlarınızla bir ticaret alanının kurulması, gelişmesi, oluşması ile ilgili önemli toplantılarda bulunacakmışsınız sevgili Yengeç Burcu erkekleri ve finansınızı değerlendirmek, değerlendirmemek hususunda biraz daha sanki böyle temkinli, biraz daha korumacı, biraz daha böyle sigorta kapsamı altında olan ve kendinizi riske atmayacağınız işlerle ilgili olan bölümlerin daha ağırlık bastığı yerlerde var olmak. Fazla macera aramak istemeyen, fazla böyle hani hayatını riske atmak istemeyen bir Yengeç Burcu erkeğinden bahsedebilirim. Çünkü bu zamana kadar o kadar çok riske atmış ki, o kadar çok hani mutlu olacağız, çok güzel olacak, şu olacak, bu olacak. Ama yıkım üzerine yıkım, yıkım üzerine yıkım, bekleyiş üzerine bekleyiş. Bir de bakmışsınız ki Yengeç Burcu erkekleri evet her şey, herkes istediğini almış, herkes mutlu olmuş, herkes bir şey olmuş ama Yengeç Burcu erkeği nedense tatmin olamamış ve tatmin olamadığı hususlarda yeni arayışlar, yeni beklentiler, yeni umutlar, yeni hedefler hususunda yeniden yelkenlerini farklı bir rıhtıma, farklı bir rotaya çevirmiş. Yeniden böyle bir şey yaşanmaması için biraz daha temkinli, biraz daha korumacı, biraz daha sigorta kapsamı altında, biraz daha böyle kendini riske atmayacak alanlarda bulacağı emin yerlerde olmak hususunda ayakları yere sağlam basan bir Yengeç Burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. Ve akraba aile ilişkinize baktığım zaman akraba ve aile ilişkinizde sevgili Yengeç Burcu kadınlarının potansiyel enerjisinde olan akrabaları sizin bam diye akrabalarınız, akraba çevreniz olarak gündemde. Yengeç Burcu erkeklerinin de akraba çevresi yanınızda değil, merak etmeyin, böyle etrafınızda dolaşıp dolaşıp aman şöyle aman böyle şöyle olacak böyle olacak, hadi düğün var geldik, hastamız var geldik, şifa bulmaya geldik, seni görmeye geldik, şu oldu bu oldu diye akrabalarınız yok. Rahatsınız, huzurlusunuz, huzur mekanınız, huzur yeriniz, rahattasınız. Öyle çok kalabalık yok. Sizi böyle rahatsız edecek aman uyu, yatma saati, meyve saati, yemek saati, kahvaltı saati diye böyle etrafta sürekli sürekli dolanan akrabalarınız olmadığı için mutlusunuz. Ama şöyle de bir şey var ki akrabalarınızla yaptığınız anlaşmalar, akrabalarınızla paydaş alanda, sektörel anlamda kazancınıza kazanç eklediğiniz bir döneme geçiş yapmışsınız.
Bu yüzden akrabalarınızın da hisse sahibi olduğu, pay sahibi olduğu ve akrabalarınızın devrede olup da kazandığı sizin de payınıza düşenini verdiği ya da siz işte kazanıp akrabalarınıza dağıtım yaptığınız bir yer var ise, bununla ilgili bir kazanımlarınız var ise burayla ilgili güzel gelişmeler var bu hafta. Çok güzel paraların döndüğü bir zaman diliminde akrabaların ziyaretine gitmekten ziyade uzun vadeli anlaşmaların olduğu, muhitinizin, yerinizin değerlendirilmesiyle ilgili olan kısımda imzaların atıldığı ve mali kazancınızın arttığı bir zaman dilimine geçiş yapmış sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Harika. Güzel. Güzel, güzel, güzel paralar var. Uzun vadeli. Bakın bu sonsuzluk işareti biliyorsunuz. Uzun vadeli anlaşmalar ve akrabalarla ilgili olan kısımda gerçekten akrabalarınızın da içinde olduğu bereketli anlaşmalar, güzel paraların döndüğü, belki de uzun vadeden beri beklediğiniz bir sürecin sonlanmasıyla ilgili mal paylaşımlarının yapıldığı, alım satımların yapılarak sizin de elinize bütçe geçtiği çok güzel bir Ekim ayının son haftası var. Mali olarak akraba çevresinde güçlendiğiniz bir döneme geçiş yapmışsınız sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Ve Yengeç Burcu erkeklerinin atasözü, bize öğrettiği atasözü nedir? Latife latif gerek. Şaka yaparken bile kırıcı olmamak, incelikten ayrılmamak gerekir. Latife latif gerekmiş sevgili Yengeç Burcu erkeklerinin de bu hafta bize öğretmiş olduğu atasözü bu şekildeydi. Teşekkür ederiz sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Latife latif gerekmiş. Farklı şeyler de var. Bana ne gerek ne gerek falan diye daha farklı espriler de vardı. Ben hatırlayamıyorum. Hatırlasam da bile müstehcendi galiba. Öyle hatırlıyorum. Neyse fazla lafı uzatmayayım. Kasım ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. Kasım ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.